Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Sevgili kardeşlerim, bir ayeti kerimede Allahu Teala şöyle buyuruyor: Önden giden ilk muhacirler ve ensar ile onlara güzellikle uyanlardan Allah razı olmuştur. Onlar da Allah'tan razı olmuşlardır. Allah onlara ebedi kalacakları, altından ırmaklar akan cennetler hazırlamıştır. İşte bu büyük kurtuluştur. Tevbe Suresi 100. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur: Ebu Bekir cennettedir, Ömer cennettedir, Osman cennettedir, Ali cennettedir, Talha cennettedir, Zübeyir cennettedir, Abdurrahman bin Avf cennettedir, Sa'd bin Ebi Vakkas cennettedir, Said bin Zeyd cennettedir, Ebu Ubeyde bin Cerrah cennettedir. Tirmizi, Menakıb 25. Ya Rabbi, Aşere-i Mübeşşere'nin hürmetine bizleri affeyle, kalplerimizi muhabbetle, amellerimizi ihsanla, dualarımızı kabul ile süsle. Ya Rahman, Ya Gafur, Ya Latif. Habibin ve Aşere-i Mübeşşere'nin hürmetine bizleri de cennetine dahil eyle. Amin.